Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çay saatlerinize renk katacak, üstelik hazırlaması da çok kolay bulgur salatası tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle pilav tenceresine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine 1,5 su bardağı pilavlık bulguru ilave edelim ve birkaç dakika boyunca sürekli karıştırarak kavuralım. Ardından 1 çay kaşığı kadar tuz ve 2 su bardağı sıcak suyu ilave edelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatalım. Bulgurlar yumuşayıp suyunu tamamen çekinceye kadar kısık ateşte pişmeye bırakalım. Tane tane pişen bulgur pilavımızı nazikçe karıştırarak soğumaya bırakalım. Diğer taraftan salatanın diğer malzemelerini hazırlayabiliriz. Bunun için 3 tane kornişon turşuyu küçük küçük doğrayalım. 2 adet közlenmiş kırmızı biberi de yine küçük küçük doğrayalım. Son olarak bir tane havucu da kabuğunu ince bir şekilde soyduktan sonra rendeleyelim. Genişçe bir kasenin içerisine soğuyan bulgur pilavını aktaralım. Üzerine doğradığımız közlenmiş biberler, havuç, suyunu süzdürdüğümüz bir kutu konserve mısır, kornişon turşu, dereotu, maydanoz, tuz, yarım limonun suyu ve son olarak zeytinyağını ilave edelim. Tüm malzemeyi nazikçe karıştıralım. Tuz, limon ve yağ oranını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Turşular da tuzlu olduğundan tuz miktarını kontrollü eklemenizde fayda var. Bulgur salatasını uygun bir servis tabağına aktardıktan sonra servis edebilirsiniz. Hem pratik hem doyurucu hem de çok lezzetli bir salata tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu tarifte kullandığımız malzeme ölçülerini istediğiniz oranda değiştirebilirsiniz. Şöyle bir kaşık alarak sizlere salatamı yakından da göstereyim. Umarım sizler de bu nefis tarifi dener ve beğenirsiniz. Deneyenlerden özellikle yorumlarını ve fotoğraflarını bekliyor olacağım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.